Ee, öncelikle bu tesisin e, ülkemize ve İstanbul'a hayırlı olmasını diliyorum tekrardan. Ee, Genel Müdürümüz nezdinde dediğiniz gibi sızıntı suyu arıtma tesisi, sızıntı suyu arıtma tesisindeyiz. Bu tesiste e, atık suya göre çok kirli olan, elli beş kat kirli olan bu suyu arıtıyoruz. Gördüğünüz su bu. Bunlar atıkların bertarafı sonucu oluşuyor. Şu andaki bulunduğumuz alanda kırk yedi milyon ton atık var. Ve günlük altı bin ton da atık geliyor her gün buraya. Bu atıkların yüzde altmışı organik içeriği ve nem içeriği çok fazla olan bir su ve yüzde yirmi beşi de çöp suyuna dönüşüyor. Biz burada iki tane ana prosesimiz var. Bir biyolojik arıtma prosesimiz var ve bir de filtrasyon ünitesi var. Biyolojik e, arıtmada şu gördüğünüz su, e, elli bin metreküplük havuzumuzda bu suyu içindeki organik maddeleri bakteriler yardımıyla alıyoruz. Gördüğünüz bu bakteri popülasyonu, bu suyun içindeki bulunan organik maddeleri bu şekilde arıtıyoruz. Öncelikle biyolojik arıtmada. Daha sonra bu suyun içindeki olan bakterileri gördüğünüz ultrafiltrasyon membranlarımız var. Gördüğünüz membranlar bunlar. Suyun içinde herhangi bir bakteri olmayacak şekilde bu şekilde ilk arıtmamızı sağlıyoruz. Bu suda herhangi bir katı madde yok gördüğünüz gibi. Sadece renk var ve renk maddesini de gidermek ve diğer içindeki bakteri, biyolojik olarak arıtılmayan suları da bu gördüğünüz nanofiltrasyon gözenek çapı daha düşük bir gözenek çapında rengi ve içindeki iyonları, ağır metalleri arıtıp bu şekilde deşarj ediyoruz. Bu su e, biraz tuzlu bir su ve bunu alıcı ortama deşarj standartlarına göre arıttıktan sonra doğaya salıyoruz. Arıtma prosesimiz bu şekilde. Böyle bir akım diyagramımız var. E, suyumuz e, dört bin metreküp arıtma tesisi kapasitesi var ama dediğiniz gibi altı bine kadar çıkabilir. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Montajı de, e, ve bütün ekipmanları ona göre aldık ve İstanbul'un uzun yıllar arasında suyu arıtma prosesini şey yapacağız, devam ettireceğiz bu şekilde.
Ee, bir soru, yani şu gördüğümüz suyun doğaya hiçbir e, zararı yok.
Zararı yok.
Tamamen e, şeye gönderebiliyorsunuz.
Evet.
Yani bir atık su olarak değil, doğaya bırakıyorsunuz.
Değil, değil. Bu dereye deşarj standartlarına göre içinde herhangi bir virüs, herhangi bir organik kirletici, herhangi bir şey yok. Sadece e, tuz var, yani sodyum ve klorür tuzları var. Diğer türlü herhangi bir içinde...
O da doğanın absorbe edebileceği seviyede.
E, evet, evet.
Peki bu ayrıştırmada elde ettiğiniz bir atık e, kısmı var mı?
Var.
Onu nasıl bertaraf ediyorsunuz?
Var. Bir tanesi bu gördüğünüz bakteri, çamurlar.
Tamam.
Bu çamurları depolama sahasına geri veriyoruz. Çok az bir çamur çıkıyor bu proseste. Bir de bu suyun e, renk ve arıtamadığımız bir konsantre kısmı var bu alan. Buna te tekrar e, biyoloji tesis sistemi devrettiriliyor. İki tane çıktığımız var. Bir çamur, bir de konsantre bir su. O da tekrardan sisteme dahil ediliyor.
Yani bertaraf edemediğiniz ya da e, zararlı bir şekilde doğaya geri dönen hiçbir parçacık ya da bir bölüm kalmıyor.
Yok, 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 yok. Her, herhangi bir şey yok burada.
Peki.
Ve sınıf su bu tesisimiz dünyanın en büyük tesislerinden bir tanesi olacak.
E, otuz beş bin metrekarelik bir alandayız şu anda. E, prosesimiz e, ileri biyolojik arıtma tesisi ve bayağı bir e, sızıntı suyu problemi çözecek burada. Herhangi bir dışarı verdiğimiz herhangi bir konsantre başka şey yok. Hepsi, bütün sistem kendi içinde devretiliyor ve dünyada en çok uygulanan proseslerden bir tanesi sızıntı suyu arıtma tesisleri için.
Nihai suda sürekli kontrol ediliyor başkanım.
Evet.
Yani sürekli
Yani online olarak bakanlık da
Tabii o laboratuvar e, düzeyinde kontrolü sürekli yapılıyor.
online olarak tabii biz bakanlık sürekli kontrol ediliyor.
Peki burada bir, bir konu daha.
bakanlık
Yani şu an aslında biz iki ana merkezde, hem Seymen'de hem Kömürcüoda'da çöp sızıntı suyu ile ilgili sorunumuzu uzun süreli olarak çözmüş durumdayız.
Evet. Çözdük başkanım. Bundan sonra dediğim gibi iki bin elli yılına kadar buralarda yeni bir yatırım yapılmasına ihtiyaç kalmayacak.
Zaten iki bin elli yolculuğunda biz neyi hedefliyoruz? Diyoruz ki hem e, nasıl ki e, oda yerinde atık yakma tesisiyle e, bir kapasite oluşturduk.
Azaltmayı. Doğru.
Şimdi bunu burada da bir kapasite oluşturuyoruz ki atık yakma işini de belli bir oranda tutma gayreti içerisindeyiz.
Doğru başkanım.
iki bin elliye doğru yürüyüşümüzde sıfır atığa döndürmek. Burada da ilçe belediyeleriyle, ki onların yetkisinde çöp toplama meselesi, onlarla yürütülecek yoğun aksiyonumuzda aslında atığın evlere kadar e, ayrıştırılması ve ona göre tekrar geri dönüşüme karıştı, kavuşturulması adına da bir yolculuğu tariflemiş oluyoruz.
Sıfır atığa dönüyor. Ayrıştırılması. Doğru başkanım.
Dolayısıyla temel hedefimiz aslında bu e, çöp suyu arıtma tesislerinin umut ederiz ki yirmi yirmi beş yıl sonra işlevsiz hale gelmesi.
Gelmesi. Doğru başkanım.
Doğru mu?
Doğru başkanım.
Evet. Peki.
Ekonomik ömrünü tamamlayıncaya kadar bu tesisler başkanım, biz onu gerçekleştireceğiz inşallah.
İnşallah işlevsiz hale gelir. Buraları başka amaçlarla bu yapıları kullanıyor oluruz. Değil mi Ayşen Hocam?
Kesinlikle e, iki bin ellide zaten e, Sayın Başkanım e, depolama ve yakma tesislerini yüzde otuzla sınırlandırıyoruz.
İnşallah. Evet. Temel amacımız o seviyeye getirmek.
Temel amacımız budur.
Kalanını da ayrıştırarak geri dönüşüme e, tamamen kavuşturmak.
Tamamen, tamamen.
E, temel hedefimiz bu. İstanbul'la başarmak istediğimiz hedef bu. Yani e, böyle yirmi beş otuz yıllık hedefler deyince yirmi beş otuz yıl burada belediye başkanı olmak gibi niyetimiz yok. Başka arkadaşlarımıza devrederek devam edecek süreçler. Peki, teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.